Çubuklu Kanlıca sahil yolu burası. Her mevsim cıvıl cıvıl. Yürüyüş yapanlar, balık tutanlar, selfie çekenler, kendini boğazın eşsiz güzelliğine kaptırıp seyre dalanlar. Bankta oturup boğazdan geçen gemileri seyretmek bir başka güzel. Hele bir de balık sezonunun açılmasıyla birlikte oltayı kaptınız mı haydi balık tutmaya. Çubuklu iskelesiyle Kanlıca arasında olta balıkçıları adeta birbiriyle yarışıyor. Vira bismillah diyerek sallıyorlar oltayı İstanbul Boğazı'na. Maşallah balık bol bugün. Herkes bol bol istavrit, izmarit, çinekop, tırsi balığı çekiyor bugünlerde. En çok istavrit çıkıyormuş buralarda. Karşımızda İstinye ve Emirgan. Büyük tonajlı gemiler geçiyor hemen önümüzden denizi yara yara. Sizin anlayacağınız kelimelerle değil, görerek yaşamak lazım Çubuklu Kanlıca sahil yolunu. Ara ara küçük tekneler geçiyor boğazdan. Hava biraz soğuk ama balık bol. Herkesin yüzü gülüyor. İstinye Çubuklu arası arabalı vapurlar geçiyor önümüzden.
Kendinize vakit ayırın biraz ve Beykoz Çubuklu Kanlıca arasında yaşanan bu muhteşem güzelliklerin arasına bırakın bedeninizi.